Süheyla sen ne yapıyorsun?
Ayağımdan çek.
Aa!
Ayağımdan çekse. Oh.
Aa!
Kafam.
Kızım sen manyak mısın?
Ah!
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Gofret.
O ne ya? Ah, maskeli mi bu?
Ben yokum. Evde yokum. Git sen bak, ben sevmiyorum onu artık.
Kızım maskeli. Maskelinin sesi uzun süredir gelmedi.
Uzun zamandır gelmiyor.
Evet, babaannesindeydi. İyi yaşa. Çık şu tozun içinde. Ne yapıyor bu?
Evi yıkıyor.
Maskeli? Maskeli? Söyle, bir tuhaf sesler çıkarıyor. Ah! Maskeli.
Anne o maskeli değil anne. Anne o maskeli değil anne.
Hayır, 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 hayır.
Sus.
Tamam, sus, geliyor vallahi geliyor. Tamam, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Nefes alma artık be.
Tamam, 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 almıyorum. O neydi, o neydi?
Bilmiyorum.
Şey mi? Palyaço gibi bir şeydi. Nerede o? Aynı maskeli gibi çıkıyor ses. Nerede, nerede gördün mü? Kaçak buradan, bura güvenli değil.
Şşt. Dinlemeye çalışıyorum.
Oo.
Nuri'nin odasına girdi.
Gitti mi? Kaçalım. Güvenli bir yer. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Aşağı mı? Sus. Tamam. Söyle, bu kim ya?
Anne ben ne bileyim ben.
Bir şey de göremiyor.
Vallahi geri geldi.
Ne görüyor bu?
Anne bir şeyle oynuyor.
Neyle oynuyor? Düştü. Düştü mü?
Ay çok ses çıkarıyor. Çıkarmasa gidebilir.
Bence kaçalım. Yere çömel. Yere çömel. Açılmıyor, açılmıyor. Ya kim kilitledi orayı?
Kilitli değil be orası.
Niye açılmıyor?
Çünkü kapım bozuk.
O ne?
Nene.
Dışarıdaki.
Aa şimdi teknik olarak ben ne bileyim.
Bir saniye.
Ne?
Ay! Bağırdı bağırdı, duydun mu, duydun mu?
Lütfen uçurla seninle çıktım.
Benden çıkmadı.
Niye sürekli selam deyip duruyor?
Ne diyor?
Selam.
Kızım sus. Sence güvenmeli miyiz selam demesine?
Kapı kilitli. İki kişilik yatak var. Tepene mi basayım?
Manyak mısın?
Niye bağırıyorsun? Tepeme basmadım.
Evet. Manyak.
Ses yok.
Görmeye çalışıyorum.
Neyi?
Onu.
Açayım mı?
Hayır. Ses uzaktan mı geldi? Ne yapıyor?
Gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Maskelinin sesine benziyor ama. Fark ettin mi?
Bunların versiyonuna demek ki aynısını yüklemişler.
Ne diyor, ne diyor?
Oradan bakınca... Girme. Ne var bütün kapaklarım açıksa?
Dolap kapakları kapansın diye yapılıyor, biliyor musun?
Dolap kapaklarımın içinde bir şey olursa kapalıyken göremem. Rica ederim. Perde de açık. Saldırı olacağını ve odama gelmek zorunda kalacağımızı bilseydim böyle böyle.
Senin odağın kapısı açılmıyor bile.
Çünkü kapım bozuk.
Uf, dışarıdaki kim olabilir? Acaba maskelinin bir akrabası mı? Senin kafandakiler ne ya? Bunlar ne ya?
Bu durumda ne yapıyorsun acaba?
Bilmiyorum.
Boyadır.
Gitti mi, ses kesildi.
Top sesi geliyor. Paşa değilse.
Kedi.
Yani.
Götürür mü?
Hiç umurumda değil.
Söyle saçmalama.
Benim değil. Bana ne kediden ya.
Kediyi korumamız.
Tamam sen git al kediyi gel.
Hayır.
Gerçekten bak.
Kedi mi acaba? Ses kesildi.
Allah aşkına gitti. Bak gidin.
Korkuyorum. Sen de git. İkimiz gidelim.
Biraz daha bağır ki gelsin. Böyle alsın.
Tamam.
Elimizde koruyacak bir şey yok. Bir şey al da gel.
Ne almam istiyorsun?
Ne bileyim ben.
Tavalar mutfakta.
O zaman mutfaktan tava. Odamda korunacak bir şey yok. Hadi önden.
Ne yapıyor bu be?
Hadi önden git.
Ses yapma.
Aynadan bak.
Palyaço mu?
Aynadan bak.
Gördüm gördüm.
Bağırma be.
O palyaço. Gördüm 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 gördüm.
Sen niye sürekli bağırıyorsun be kadın?
Gördü.
İt görünce bağırman mı lazım? Belki kör. Bak can tuttu sese. Ah!
Gördü, bize baktı.
Senin anlamadığın şey şu hanımefendi. İnsanların gözü görmeyince kulağının duyduğu şeye yönelir.
Yok canım.
Evet. Ses kesildi.
Bunun amacı ne ya? Önce bak.
Psikolojim bozuldu.
Önce maskeli gibi böyle sakin sakin sesler yapıyor. Sonra çok ürkütücü sesler yapıyor. İyi mi kötü mü olduğunu anlamadım.
Top sesi kesildi.
Gitti mi acaba?
Bakmak ister misin?
Yavaş aç, duymasın.
Kapım bozuk. İstesem de yavaş açamam.
Niye buraya girdik o zaman?
Açılmıyor.
Ya, tamam.
Şşş. Top sesi geliyor.
O zaman aç, duymaz bizi.
Top sesi durdu.
Hala mı orada? Ne yapmaya çalışıyor?
Oyun oynuyordur.
Sorsak mı acaba? Sen kimsin diye. Başka nasıl öğreneceğiz kim olduğunu?
Yanına asla inmem. Sorarsak buradan sorar.
Uzaktan sorsak.
Buradan sorayım.
Sor.
Ne diyeyim?
Sen kimsin de. Söyle, aynı kedi gibi oynuyor.
Sus be kadın. Hello. Sen kimsin? Ha, sen. Kaçtı be. O kadar büyük ürkütücü.
Korkak mıymış bu?
Saçım kabardı alt tarafı ya. Ne?
Korkak mı acaba?
Söyle.
Ne?
Bu kırık galiba. Ne yaptığı belli olmuyor çünkü. Bir bakıyorsun iyi biri sessiz, bir bakıyorsun deli gibi hareket ediyor. Çok ürkütücü.
Hala topla oynuyor.
Bir doktor falan. Doktor kıyafeti var palyaçonun üstünde.
Mutfağa girdi.
Yukarı çıkmıyor galiba. Ah, ses çıktı. Buradan bekleyeceğiz. Kim olduğunu öğrenseydik. O ne? Oradaymış. Söyle.
Ne?
Ben bu dışarıdaki şeye hiç güvenmiyorum.
Tamam sen kal, ben gidiyorum.
Sen ona güveniyor musun?
Alo. Ne oluyor be?
Söyle. Vallahi hiç hoş ses çıkarmıyor.
Topun peşine gitti be. Ya vallahi bir daha geleyim.
Sen ne yapıyorsun?
Ne bileyim ben.
Söyle, top oynuyor şu an.
Senin.
Söyle. Söyle. Gitti gitti. Sana dedim, dedim ben sana dedim. Dedim o normal biri değil.